Evet, ikinci bölümden devam edeceğiz. Bu arada hepinizden öncelikle özür dilerim. Birinci bölümde gerçekten büyük bokluklar yapmışım. Yani abi bir bölüme bu kadar yapamam. Kilim. Bu, aa, kilim harbi. Neyse başlayalım. Bunu dokuyan kişi kör olmuş. Size garanti ederim. Acaba burada yanar mı? Ha, girmiyor ki abi. Neyse. Orada bir bok yokmuş. Anıl'a dedim, Anıl birinci bölüm nasıl olacak? Bir şey vermedi çünkü şehir dışındaymış. Ben başka bir arkadaşa sordum. Gaz yağını. Dedi sana ipucu vereceğim sadece, başında hiçbir bok yokmuş. Burada bir yerlerde bir şey varmış, kol gibi. Ee, artık korkmuyorum ya, ben niye korkayım? O benden korksun değil mi? Ha ki şişe. Bir şey yok. Neyse burada bir şey yok. Bir dakika şunu. Aa kol. Ne oldu abi? Nasıl? Abi. Abi. Akıl sağlığım evet kolay kolay gitmiyormuş. Neyse devam edelim. Giriş salonu. Bir bok var. Kesin bir bok var. Kapı arkasında çarparak kapandı ve Bur ne Berkeley meydanındaki yaşlı terziyi bir daha asla göremeyeceğini biliyordu. Londra'daki bir başka yalnız o. Nedense çok yerinde gördü. Okuyamadım. Sesi açtım biraz. Koşmak için hareket ederken. Koşmak mı? Ha! Ne oluyor?
Alexander, is it inside the castle?
In a manner of speaking. Come, bring the lamp.
Ananı sikeyim.
You've been to the refinery, have you not?
Ne oluyor? Ha!
I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it?
Abi. Abi yapma.
The inner sanctum.
Ah!
My most precious chamber, Daniel.
Taş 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 al.
And it lies well beyond the refinery.
Abi.
In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg.
Ne yapacağım? Sikeyim. Abi. Ya Facebook sayfamızda bir video paylaştım. Bir saniye. O videoyu izledikten sonra dedim ki ulan ben bu oyundan korkmam dedim. Şimdi bakıyorum. Şimdi gerildim lan. Keşke izleseydim. Kan var. Ah. Abi. Ses biraz kısacağım bir saniye. Gelin böyle işi. En azından koşmayı öğrendik. Oh. Yağ ve çakmak kutusu. Ne kadar yağımız var?
Kalsın. Kullanmayacağım abicim. Ekonomik kriz var. Ay! İğrençsiniz. Basabiliyor muyum lan ismini? Ay fıçık fıçık ezilin. Alınmıyor mu ya? Hayır. Ah, yağ buldum. Yağ buldum. Yağla beni. İnşallah açılmıyordur. İnşallah. Asikiyim. Kuş sesi geliyor. Evet, açıl. Asiktir. Ha. Bu ne? Abi bu ne? Anam. Abi ko koşma. Belki yakalanmam. Abi üst kata mı gideceğim ya? Sessiz. Aa, bir kapı daha. Abi yapmayın. Bana yapmayın. Anıl birinci bölümde yaratık yok demiştik. Gerçi yaratık da yoktur. Eğer o yükleme yerleri bir, bir bölüm sayılıyorsa abi boku yedim ben. Bir şey var. Abi bir şey var. Hatta diyorum ki izleyiciler sıkılır diyordum. Ben bu kadar az korkarak oynarsam o videoyu izlerken Facebook sayfamıza ulaşabilirsiniz. Facebook sayfamıza da. Abi ne oluyor ya? Garip sesler duyuyorum. İnşallah dışarıdan geliyordur. Oyundan gelmiyordur. Aman avradını ya. Lan yanıma bir iki kişi gelsin ya. Hadi ya. Telefonla arayacağım, az sonra adam çağıracağım. Solarium. Arşivler. Amına koyayım. Arşivler. Bir saniye, neredeydi? İner Santukum. Alexander Kale'nin içindeydi. Hadi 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 bir şey çıkmasın. Mis kokulu gülün tadı damağında kalmıştı. Türk lokumu diye düşündü. Tıpkı İstanbul'daki konsolosluklardaki gibi.
Siktir siktir siktir. Kapı kırılmış. Abi yapmayın bana bunu. Delivery bilmem ne. Kağıt.
sixteenth of May, eighteen thirty-nine.
Daniel'ın günlüğü. Cezayir.
The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk.
Göz, gözü kara Afrika güneşi yolculuğumuza bela olmaya devam ederken güneş batana kadar kazı işleriyle ilgilenmemizi imkansız hale getiriyor. Profesör Herbert'ın nasıl olup da bu devasa hiçbir daha devasa şeyin ortasında bu yeri bulmaya başardı.
How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of nothingness remains a mystery to me. When I asked him about the tomb again, he told me about the legend of Tin Hinan, the mother.
Tamamdır. Hadi diğer sayfaya geç. Ben geçiremiyor muyum? Ha, geçiyorum.
Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure.
Niye? Yarın depolasını...
Tomorrow, I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber.
Ha. Ben asla bir mezarlığa girmem böyle bir oyunda.
No matter what the professor is
Cesedin olduğu bir odaya girmem. Çekmece. Hiçbir şey yok. Çekmece. Ulan sende olsun bari, yok. Hmm, bir şey var mı? Acaba kitap falan çekince. Mesela şu kitabı çektim diyelim. Şey açılıyor mu? Dolap. Abi gerildim. Orası zifiri karanlık. Önce şuraya bir bakayım. Şu abi akıl sağlığını kaybetmiyorsun inşallah. O ne? Ay at pisliği. Abi ya. Şu, şu, şu lambayı yakayım. Yakmama gerek yokmuş. Güzel. Ne abi bir şey sorayım. Şuradan dışarı çıkamıyor muyum? Sikim ya, terden ölüyorum şu an. Ulan oyun nasıl korkudan terletiyor adamı. Dolaplar. Dolaplar. Şimdi arkadan bir yaratık vursa oyunu kapatırım.
Asla ve hayır, bir yerden bir şey fırlarsa korkarım. Yazarken ellerim titriyor.
seventeenth May, eighteen thirty-nine.
Başıma gelen
My hands tremble as I write.
basit mi?
I feel a need to document my... Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered. Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious. The crudely carved passage confused me. It looked much older than the fourth. I was trapped.
Ee, gene kapana kısıldık. Sanırım şey anlatıyor buraya nasıl geldiğimizi. Geride adam olması lazım ama öyle. Abi burayı açacağım değil mi? Sikeyim. Oo, kimse var mı? Oo. Yakalım. Kimse var mı? Kimse yok mu lan? Şöyle yapabiliyor muyum? Mükemmel. Benim sayfaları bulmam gerekiyor. Bir şey yok, güzel. Şey sayfalarını, cezaevindeki olayların sayfalarını. Böylece şey aydınlanacak. Oha abi dışarı atla ya. Ya niye ben bu oyuna kalkıştım? Şuradan mı gideceğim? Orada bir şey var. Ya. Doldur abi şunu ya. Sesi azıcık daha kısacağım. Abi korkuyorum. Kat planları mı? Planları sandık. Oho. İki tane yağ var. Bu iki çakmak bir yağ.
Hayır. Ne oluyor? Kulenin büyük kısmı oldukça eski ve asırlardan beri bakım yapılmamış halde gölge.
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
We're just buying time anyway. Let's do what we can.
There isn't much to be done about the walls. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it.
Bir saniye. Az önce dedi ki gölge gelirse boku yiyecekmişiz. O yüzden bir camı açayım. Dışarıdan biraz insan göreyim. Tamam, dışarıdaki insanlar da beni görsün. Videoyu durdurdum ya, ne yaptım neyse. Ya gölge buraya mı geliyor? Hayır bu oyunu yapanı, bu oyunu yapan kişi, bu oyunla ilgili her şeyi sikeyim. Şu an birinci video yükleniyor. Yasal uyarı falan var. Çok kötü bir şey olmuş. Bu ikinci bölüm daha gerilimli. Umarım birisi bana şeyi söyleyecek. Ya nerede yaratık çıktığını. İlk yaratığın nerede çıktığını bileyim, bir yaratıklara alışayım. Aa, dışarıda ışık yansıyor ekrana çarpıp çok kötü bir duygu. Burada ekranıma bir şeyler oluyor benim. Bir bok var abi burada. Bir alt kata bir bakalım mı? Salonu alt katta çünkü kan izi oraya gidiyordu. Ya burada bir şey yok. Çöldeki kum tepelerinin tembel birbirimizdeki dalgalara benziyorlardı. Kervan hareket edersen her yer onu kamptayken tembel. Hangi mantıklı kişi yapıyor lan bunu? Merdiven yok mu? Ben atlarım abi. Ha. Görüldüğü üzere şu kan şurayı gösteriyor. Neymiş? Rafineri mi? Rafineri neydi abi? Ee, içeride kesin bir bok var. Şuranın içerisini bir açayım. Yalnız Sağlam ve esnek, elle veya herhangi bir aletle yırtılamaz. İşte şuradan geçeriz. Geçilmiyor mu? Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Devam. Üst kattaymış devam edeceğimiz yer. Koşalım bari. Abi bir saniye, yanlış bir şekilde oturuyorum. Belim gitti. Arşivler. Bakalım. Bir avuç kum tanesi parçalanan taş tavandan ve şapkanı siperin. Evin karşısında sağlık ocağı var. Ya, kapan sandım ya şimdi. Eğer başıma bir şey gelirse direkt oraya koşarım. Yani oyun bana zarar vermez. Ama bazıları diyor otuz yaşındaki adam falan korkutuyormuş bu oyun. O zaman beni öldürür herhalde. Şimdi hadi erkek adam olalım, tüm odaları gezelim. Hadi. Erkek gibi. Aa, zaten oradan geldim. Ama yerde kapı bıraktım diye hatırlıyorum, evet, şu kapıyı. Yerel tarih mi? Kilitli mi? Güzel. Abi ekranda bir şey oluyor ha oraya gidince. Sikim, sikim, sikim. Çakmak falan yok mu? Oraya baktık. Buradan geldik zaten. Dağılmış bir ortam. Sanırım ben dağıldım. Kat planlarına baktık. Haritalar. Ananı sikeyim. Gölge geldi abi, çöküyor. Sikeyim ya. Ne bileyim abi. Işık, ışık, ışık, ışık. Işığı da var. Of ışık. Ama koyayım, çık buradan. Merkez. Buradan çık. Tırman. Işık. Çıkın lan. Of, of abicim niye geldim ki buraya? Ne arıyorum? Hı. Hı. Ha sikim, ha sikim, kesin bir bok oluyor. Abi öldüm, öldüm.
seventeenth of May, eighteen thirty-nine.
on sekiz acımasız kaya duvarın sonsuza dek sürünüyormuş gibi çöküşünden sonra hiçbir umudum olmadığı farkına vardım, kafama kısılmıştım.
After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped.
Ne yapacağım?
I fell to the ground, gasping for air, trying to focus.
Odaklan zorlukla nefes alarak yere düştüm. İşte o zaman belli belirsiz mavi ışık belirtti.
That's when I saw a faint blue shimmer.
Ne abi?
My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light.
Niye zorluyorsun o ışığa? Hadi ben götüreyim sana. Abi bir bok çıkarsa
It was waiting for me.
benim için bekliyordu karanlık işliğini.
Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light.
Neyine çekiliyorsun lan, ben yürütüyorum seni.
I reached out, closing it in my hands.
Ona uzandım, ellerimin üzerine kaydım.
The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry.
Bunun arasından karşıya parlak ışık koymaya başladı. Benim altındaki sallantıyla sonsuz şubeli ve büyük neler taşıyor. Saat kaç?
The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
Hatırladığım bir sonraki şey çıkartları kulak kırmalıcı bir ses oldu. Benim gözler çeken Arapların sesleri ve mavi ışık var. Ben şunları açayım da acık. Belki bir şey çıkar. İşte budur. Yalnız bir yaratık fırlarsa ben kendime siper alırım. Klavye de mouse'u bırakırım abi. Ama ne avradın ya? Kat planlarından bir çıkış olması lazım. Baktım, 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 baktım. Akıl sağlığımız mı bozuk? Ve ellerim titriyor. Kafam zonkluyor ve ellerim titriyor. Aynısı bende de oluyor. Beyhude elle kırılacak bir şey değil. Benim aslında kırasım yok. Nasıl kıracağımı biliyorum az buz. Taş var mı? Var. Yok. Lütfen az sonra olacaklar için beni affedin. Ana, niye mavi ışık? Lamba var. Lan niye atlamıyorsun oğlum? Bak geriye atıyor beni.
Hızlı olmak zorundasın.
You have to be swift when you activate the first one.
İlkini etkinleştirdiğinde duyuyorum. Sonra eğer durursa baştan başlamak zorundasın.
You hear that? If it stops, you'll have to start over.
Isn't all this a bit excessive?
Evet, lüzumsuz.
You can never be too careful, Daniel.
Bak ne yapacağım? Birini etkinleştirdiğimde diğeri bitene kadar not gelmiş. Ama bu dinmeydi değil mi? Yerel tarih odasında bir türlü gizli kapı mekanizması var. Bir tür organik doku rafineriye giden yolu kapatıyor. Etmek mümkün. Yerel tarih odasında. Yani yerel tarih tanıdık geldi. Az önceki odada sanırım. Gizli kapı da burası olur. Bir tür organik doku rafineriye giden yolu kapatıyor. Eritmek mümkün mü? Işıkla belki eritilebilir. Ne yapacağım abiciğim? Rafın arkasında bir ışık ve hava akımı gidiyor oraya. Çıkın! İçemiyor muyum şunu? Burada bir yerde gizli bir kapı mekanizması varmış. Bunu yakabilirim. Bu yeter. Heh. Heh. Sıkacağım ama ya. Of. O taş nereye gitti? Şunları alamıyorum neyse. Şimdi vura vura kıracağım, izleyin. Ya harbi kırıldı lan. Abi mükemmel bir oyun ya bu açıdan. Yerel folk, folk, yerel folklor. Kültür yönünden zengin olan bir başka bölge Doğu Fırsat'ın derinlikte kadar Alt Star, Alt Star ve kültür komşusu zor ve yükselen hikayeler kullanılıyor. Sadece onlardan bize merak ediyor. Dediklerinden bir şey anlamıyorsunuz çünkü mırıldanıyorum. Tüm gezginler bu tür konuşmalar oldukça heyecanlı bir hikayeler. Ah! Ben devamlı okuyacaktım. Aa, ne yapacağımı demiyor musun bana? Hikayeyi anlatıyor abicim. Hikayeyi asla o kadar merak etmiyorum. Lamba. Hakkınızı helal edin. Kilitli mi?
Yourself. Ne dedim bilmiyorum. Şunu alırsam fena olmayacak. Gel. Gel lan. Bunu nasıl açabilirim? Şu neymiş? Bilmiyorum, ben bunu içeceğim. Yani yerel tarih odasında bir mekanizma varmış. Yerel tarih odası neresi abi? Haritalar. Kat planları. Ben bu notlara baksaydım şimdi oyunu bitirmiştim. Kilitli abi. Ne yapabiliriz? Burada bir yerlerde kol gibi bir şey olmalı. Kol gibi. Hmm. Bir şey vardır ya. Hadi abi ya, o kadar geldim, insan bir yağ koyar. Yağ vardı gerçi. Hiçbir şey olmuyor. Karanlık. Biraz aydınlansın. Heh. Yok bir şey. Buralarda var mı? Yok bir şey. Ha, şunlar da alamıyor. Geri dönüp yapılacak bir şey de yok. Hmm. Hmm, gaz lambası. Altı tane var, hiç yakmak istemiyorum. Gel be. Vura vura. Aç. Aç abi, aç hadi ya. Ha, gene burada takıldım. Şu an... Hmm. Hmm. Bir şey yok ya. Sen benim aklım. Hmm, fare için yer yapmışlar. Bizi düşünüyor adam, fareyi düşünüyor. Hmm, bunu çekmemişim ben ki. Hmm. Çekil abi ya. Aha lan bu. Ya kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok. Saat on iki kırk dört. Hmm, bir saniye verin. Tamam, en son buradaydık. Şey diyeceğim. Az önce videoya baktım. Bayağı zaman geçmiş. Şimdilik burada bitireyim videoyu. Uf, su dökülmüş ya. Yanında su vardı. Oyuna nasıl dalmışsam dökülmüş. Şey şimdi gitmesin de. Adaptör falan. Neyse. Bayağı vakit geçmiş. Devam edeceğiz. Bir bölümün sonuna da yaratıksız geldik. Sanırım zombi ya yaratık olmadan. O kadar et, yaratık, kan. Böyle çok şey varsa zombidir büyük ihtimal. Neyse.
Mutlu sona ulaşacağız inşallah. Diğer videoda yanımda bir iki kişi olmasını diliyorum artık. Aradım az önce birkaç kişiyi. Gelen olmadı. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Burada bir yerde yaratık falan saldırmayacak üstüme büyük ihtimalle. Ama diğer videoda içimden bir ses yaratıkla karşılaşacağımızı söylüyor.